Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni Masumiyet dizisinin başrol oyuncusu Ela'nın bugün doğum günü, İlayda'nın doğum günü arkadaşlar ve İlayda'nın arkadaşları İlayda'nı kutladı ve doğum gününü sizler için de özel karelerini bir araya getirdim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz ve İlayda Lisan sizler için muhteşem kareleriyle dikkatlerden kaçmadı ve ilk bölümü milyon yarım izleyici topladı arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz ve ilk bölümüyle Masumiyet dizisi reytinglerde tavan yaptı ve YouTube'da top birinci listeye çıktı ve herkes herkesten tam not almayı başardı. Sizler için de yepyeni karelerini topladım. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.